Aşı deneği olmak istemeyen ünlülerin sayısı artıyor. Oyuncu Erkan Petekkaya, yeğeni Levent Çatmaz'ın düğün töreninde, muhabirlere, koronavirüs aşı karşıtları hakkında açıklama yaptı.
De inanıyorum. Hani bu aşı karşıtları diye bir şey var. Onlar aslında aşı karşıtı değil.
Petekkaya, onlar aslında aşı karşıtı değiller, uygulama biçimine karşılar.
Uygulama biçimine ben de karşıyım bu arada.
Ben de, aşının uygulanma biçimine karşıyım, dedi.
Tabii ki aşımızı oluyoruz. Tabii ki yapacağız ama biraz da hani dünya konjüktürü ne tarafa gidiyor?
Nitekim, sanatçılardan bazıları, aşıların sorgulanmasını istediği için, linç ediliyor. Şu sıralar, yeni bir dizide rol almaya hazırlanan Petekkaya, düğünde bazı açıklamalarda bulundu.
Bu 660 nereye çekiyor? Dünya Sağlık Örgütü kimin emrinde? Nasıl oluyor? Bu işler nasıl dönüyor?
Petekkaya, aşı denekliği ile ilgili sözlerine ilave olarak, şu sözleri dile getirdi.
Niye durmadan insanlara bir o diyorlar, sonra bir o diyorlar,
Dünya Sağlık Örgütü kimin elinde? Ne oluyor?
bilemiyoruz tabii ki ama biz de vatandaş olarak başka insanlara bulaştırmamak için, başka insanları tehlikeye sokmamak için elimizden geleni yapıyoruz ama bence çözmemiz gereken en büyük sorun bu pandemidir.
Bu işler nasıl dönüyor? Niye durmadan insanlara BioNTech vuruyorlar? Biz de, vatandaş olarak ve başka insanları tehlikeye sokmamak için, elimizden geleni yapıyoruz. Çözmemiz gereken en büyük sorun, pandemidir.
Ekonomiden daha önce de